Ark
Arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun ismini söylemiş miydik?
Odd Ballers.
Odd Ballers.
Evet, bugünkü oyunumuzun ismi Odd Ballers. İki kişi oynayacağız.
Çarpıya mı bastı?
Biz şimdi çevrim içi maç değil de yerel maç oynayacağız. Standart maç yapacağız. Maksimum oyuncu dört. Maç uzunluğu orta. yedi puana ulaşan oyuncu maç sayısını alır. Şimdi diğer oyuncuları bekliyoruz Tuna'yla. Ben de katılayım. Evet. Ben kıyafet değiştireyim, dur. <laughs> Siyahi bir adam. Peştemalli siyahi bir adam çıktı şimdi Tuna.
Ee, bak ben ne yapıyorum. Ama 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 ama.
Al o zaman sana. <laughs>
<laughs>
Çok komik ya. Bir, iki kişi geldi bak. Lem
Aa, bir tane daha tavşan gelmiş. O tavşanı ben.
Evet, oyunumuz başlayabilir.
Heh. Ba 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 ba.
Evet, şimdi yedi puan alan kazanacak. Şimdi burada birbirimizin canını azaltmaya çalışıyoruz.
Evet.
Top atarak.
Evet. Ben hazırım.
Evet, hazır olduğumuzda başlıyoruz. Üstümüzde tik yanıyor. Sen tavşansın, ben <laughs> peştemalli siyahi adam. <laughs> Son kalan kazanıyor. Bir. Bir. Bana atma Tuna. Oo, atma dedim, bana attın. Evet. Evet, ikimiz kaldık Tuna.
Ya bana atma. Ne olursun.
Oley.
Ya ne yapıyorsun ya?
İlk oyun benim. Evet.
Birbirimize saldırmayalım, tamam mı? Sona kalınca saldıralım.
Tamam. En son en son saldıracağız birbirimize. Hadi bakalım.
Ama yanlışlıkla saldırırsak birbirimize kızmayalım.
Tamam. <laughs>
Ee, bak ikimiz de tavşanız.
Hayır, ben tavşan değilim. Evet, top geldi. At onlara Tuna.
Hayır. Narik narik.
Başka top istiyorum. Yok mu başka top? Heh.
Hayır.
Evet.
Sen benim adamıma top attın.
Öldü o. İkimiz kaldık. Sen kazandın bu turu da. <laughs> Tuna. Çok iyi gidiyoruz.
Gelmesin, tamam mı? Toplar. Bana atma.
Ben çıktım oyundan Tuna.
Hayır. Oyun beni dışarı itti.
Evet, üç puan ben aldım. Birer puan da siz aldınız Tuna. Evet, şimdi ikinci turdayız. <laughs> Trompeti kim çalarsa iki, ha, ikimiz ayrı takımlardayız Tuna.
Ben ya, ben yapacağım. Ben yapacağım.
Benle öteki tavşan, senle de şu adam.
Hangisinde trompet? Aha şurada. Hayır. Balale balale balale. Hayır.
<laughs> Ben de şu anda trompet.
Yes.
<laughs> elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı. Aha aldı. Alsana ya. Benim öteki arkadaşım niye almıyor? Kaybettik biz galiba. doksan bir. Evet, biz kazandık.
Ben kazandım.
yüzde doksan altıydınız siz de. Son anda biz kazandık.
Hmm.
Oley. İkinci turda bir dakika olmuş. Bu ne? Hedef talimi. Bunu oynamamıştım ben. Tüm rakip hedefleri saf dışı bırak diyor. Tamam.
Hayır.
Allah.
Hayır. Benim asla bir hedefime yapamam.
İyi.
Hiç kimse benim hedefime yapamasın diye böyle duruyorum. Bak. Hedef yap. Ne? Arkamızda da mı hedef varmış?
Hiç ikimiz aynı takımda yapmadı Tuna.
Arkadaşlar yoruma F yazın. F.
O ne demek?
Baba çok komik bir şey geldi. Oku.
Tamam. Maskot olarak en uzun süre hayatta kalan diyor.
Baba başladı.
Hiç.
E ben neredeyim? Ha, maskot benim.
Ha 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 maskot.
En uzun ayakta kalan
Sen hayatta kalamayacaksın. Maskotsun.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki saniye.
Yes.
Aa, çok güzelmiş ya.
Yes.
otuz, sonuncu.
Baba doğdum.
Kim o?
Ya bana niye atıyorsunuz? Ben maskot değilim.
Evet, dur.
Ya niye bana atıyorsunuz? Ben maskot değilim.
Beni geçti. Yo, geçemedi. otuz beş nokta bir saniye, o otuz saniye.
Yok.
Ben otuz beş nokta bir saniye kaz-, dayandım.
Bak. Hep benim.
Kim bu? Sen misin?
Evet. Bak hiç atamıyorlar. Sen de atamazsın o zaman.
Ben atmayayım hadi, çok.
Hayır. Niye atıyorsun?
Attım. Aa, kaç kaç kaç. Sonra yirmi saniye. Arkadaşlar bu oyunda maskot şekline geliyoruz. En uzun kalan kazanıyor. Ben atmayacağım, dur.
Hep kaç.
otuz beş. Ha, geçti. <laughs> Sana birazcık torpil yaptım. otuz yedi saniyeyle şu anda sen ön-, öndesin.
Ya bana atmayın. Ben maskot değilim. Anladın mı? Onu biz öldüreceğiz. Merak etme.
<laughs> Bitti bile. on üç saniye dayanabildi. Aa, yok, bitmemiş. Bitti. Ben kaz-, e, sen kazandın Tuna. Ben de ikinci oldum. dört puanın var.
Aa tavuk atmaca var.
Tavuk karesi. Tavukları yakala ve beyaz matike at. Evet, tavuk atacağız. Mat-
Aa biliyorum. Ben bunu yaparım yaparım.
Tamam. Evet. Yanımda var bir tane zaten hemen.
Aha. Beş puanım var.
Tavuk kalmadı. Tavuk.
Aa şurada en büyük bir tane tavuk var.
Bana niye attın tavuğu?
Yanlışlıkla özür dilerim.
Of, tavuk. Aha. O benim. Ya.
Ya hiç atamadım şu büyük tavuklar.
Ya bana niye atıyorsun? Aa, birisi,
Benim beş puanım var. Çok kötü oynuyorum ben bu oyunu ya. Hiç beceremiyorum Tuna.
ee, birisinin on sekiz puanı var.
Lemmy on dokuz puan olmuş.
yirmi.
Senin mi?
Hayır. Bu adamın.
Gerçekten mi?
Evet. yirmi puanı. Hep son finalde kazanıyor.
Bunda ne? Nasıl? Rakipleri yenerek yıldızlarını düşür. Aa, yıldız, evet, yıldız düşürme.
Aa, ben bunu biliyorum. Sen yapıyorsun. Ya bana atmayın, tamam mı? Hayır. Hayır.
Düştü yıldızı.
Ya bende hiç yıldız yok.
Bir tane daha düştü yıldızı.
Ya bana bir şey yap.
Evet, koyuna yapıştı. Oo, benim yıldızlarım düştü.
Kurtlar sofrası. Kurtlar sofrası. Yanlış.
Ben neredeyim?
Kendimi öldürdüm.
Şu pilot
Aa, top atıp öldürmece. Ben bunu biliyorum.
hayatta kalmaya çalış. En son kalan kazanıyor.
Çok dikkatli ol, tamam mı?
Beni de öldürdün. Vur. Tuna sen kazandın. Aferin ya. Helal.
Göbek dansı yapanı vurdum sonra. Yine mi aynısı?
Evet, birbirine atacağız.
Ben şurada dururum.
<laughs>
Tavuk. Ben tavuklarla savaşıyordum.
Aa, ben de öldüm.
Birbirimizle topları paylaşalım, tamam mı?
Tamam.
Ee, şu tuşla birbirimizle paylaşalım şu. Yine mi aynısı?
Evet, bu bitmedi ya.
Hayır.
O sana attı. Ka- koş ondan önce yap. Lan bana attın.
Yanlışlıkla. Ona, o tavşana saldırmayalım. Onu ben çok seviyorum.
Al al topu, ben öldüm. Aa, sana saldırdı ama.
Ya.
Aa, bana attılar, öldüm.
Ya.
Sen de mi öldün?
Hı. Bugünlük bu kadar. Devamlı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni ve güzel bir like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz. Buradan da like atabilirsiniz.